Cuma günleri öğle tatilinin ibadet hürriyetini engellemeyecek şekilde kullanılabilmesi için Başbakanlık Genelgesi taslağı hazırladık.
Başbakan Ahmet Davutoğlu imzasıyla Cuma namazı için hazırlanan genelge resmi gazetede yer aldı.
Bundan sonra herkes huzur içinde cuma namazına gidecek. İsteyen gidecek, isteyen gitmeyecek. Herkesin kendi inancına göre.
Genelgede cuma namazı saatinin mesai saatine denk gelmesi halinde kamu kurum ve kuruluşlarında çalışanlardan isteyenlere mesai kaybına neden olmadan izin verilir ifadesi yer aldı.
Ben cuma namazını her Müslümanın kılmasının uygun olduğunu düşünüyorum. Yani hiçbir sakınca yok.
Allah için güzel yani. Niye dersen cuma üç cuma kılmayan bir insan dinimize yani her şeyde yani yaptığı bir şeyde bir anlamı yok.
Buna göre cuma günleri memurların öğle tatilleri cuma namazı başlangıcı ve bitimine göre ayarlanacak. Cuma günleri namaza gidenlerin mesaiye dönüşlerinde makul çerçevede esneklik sağlanması istenecek.
Ee, özgürlükçü bir yaklaşım. Yani böyle olması gerekiyor zaten. Laik bile olunsa burada e, öncelikle zaten herkesin dinine eşit bir şekilde yaklaşım olması lazım.
Cuma namazına nasıl yetişiyordunuz efendim? Ne yapıyordunuz?
Önceden abdest alıyorduk. Ee, bu şekilde yetişmeye çalışıyorduk. Yani e, kafamızda planlama yapıyorduk. Ona göre yetişmeye çalışıyorduk.
Bazı devlet dairelerinde 12-13, bazılarında 12.30-13.30 olarak uygulanan mesai cuma namazına göre düzenlenecek. Ağrı'da cuma namazı 11.20'de, İstanbul'da 12.18'de kılınıyor. Bu nedenle her ilde valiliklerin kontrolünde kadın ve erkek ayrımı yapılmaksızın cuma saati için izin verilecek.
Ben olumlu değerlendiriyorum. Yani e, dini vecibelerini yerine getirme noktasında insanlar e, sorun yaşamasınlar.
Cuma namazına giderken ne tür sıkıntılar yaşıyordunuz?
Ee, devlet memuru olduğum için e, bazen üstündeki elbiseyle bile e, cuma namazına gidemiyordunuz yani. E, çünkü orada sizi yanlış bir şeyde izleniyordunuz. Yanlış pozisyonda öyle söyleyeyim. Ama e, şu anda öyle bir sıkıntı yok.
Uygulamanın yürürlüğe girmesiyle birlikte memurlar mesai sıkıntısı yaşamadan cuma namazı için camilere akın etti.
Bir İslam ülkesindeyiz tabii. Bu önemli yani çok önemli. Bu karar yani gerçekten iyi bir şey. Yani başbakanın şey yaptığı, uygulamak istediği şey güzel bir karar yani.
Cuma namazı saatinin mesai saatine denk gelmesi halinde izin verilecek ama bu izin mesaiye eklenecek. Böylece mesai kaybı olmayacak.